Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Naruto'nun yüzünü göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Naruto, Naruto P U B G Mobile isimli kanalı. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Erdem Halit Cengiz Muhammed. Naruto'nun gerçek adı Muhammed bu arada. Bu fotoğrafta gördüğünüz Naruto arkadaşlar.
Bunlar yukarıdan gidiyorlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yep
Kanıtı da hatta açıklamaya sekiz ay önce ben beğendim abi yazmış. Bu Naruto arkadaşlar. İsterseniz gidip videoyu izleyebilirsiniz. İlk defa görenler kanalıma abone olursa çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay. Ben beğendim abi yazmış Naruto. Siz de beğenin artık şu videoyu. Bay bay.